Sizlerle birlikte herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biriktirdiğim kutuları açacağız. Bakalım 7 tane mi kutu biriktirdim arkadaşlar sizin için. Ama bunun için like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hemen atmaya geçelim. Bakın arkadaşlar, şu ödüllere girelim. Böyle bir sıramız var. Böyle kutuları biriktirelim. Bakalım ne olacak? İyi bakalım. Arkadaşlar hadi açmaya başlayalım. Birinci kutumuzdan ne çıkacak bakalım. Açalım. Bir şey çıkmadı. Diğer kutuya bakalım. Arkadaşlar dua edin bakın. Çok istiyorum. Karakter istiyorum arkadaşlar. Kaç yıldır bak. Bir yıl mı oldu? 9 ay mı oldu? Karakter çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden basalım. Bastık, 62 yazdı. Bir şey çıkmadı. O elmasımız hemen 41 elmas oldu. Şimdi büyük kutu alacağız arkadaşlar. Büyük kutudan ne çıkar? Bakalım. Bir şey çıkmaz diye bekliyorum ama. İnternet hadi. Çıkar mı, çıkmadı. Savaş kutusuna bak. Senden bir şey bekliyorum lütfen. Savaş kutusunda geliyor. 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 Gelmiyor. Gel. Aç. Çıkmadı. Hadi bakalım, altında bakmayacağım. Siz altında bakın. Arkadaşlar çıkmadı. Madem bu kadar kutu açtık, biraz da oynayalım arkadaşlar sizle. Hadi. 50 altın için bu kadar beklenir mi ya? Şuralara da açalım arkadaşlar. En azından sizin için biriktireyim arkadaşlar. Like'ınızı alırım. Çok güzel kostümler varmış. Serseri Mortis varmış. Rockstar Stu varmış. Ay, Superstar Stu. Stu Hermes Max. Aa, yeni gelmiş. Gel sizinle bunu da test edelim. Ben daha yeni geldiğini görüyorum. En azından güzeldir yani, o kadar emek verdik. Şey yaptık, güzeldir. Bir bakalım atışlarına bakalım.
Bakayım. O taşlar ne atıyor? Bekle bekle bekle. Bir şeyler atıyor. Kaz gibi bir şey. Galiba böyle yuvarlaklar atıyor. Onlar kaz gibi uçuyor. Bakayım. Oo. Oo, arkasında efekti var. Çok güzel, Hermes Max'i çok sevdim. Şu an Hermes Max'i çok sevdim. Çok güzel. Efsane. Ben taşımı biriktirip bunu alabilir miyim acaba? Neyse biz sizinle oynayalım birazcık. Mortis'le oynayalım. Olur mu? Sizin Brawl Stars'ın en sevdiğiniz karakteriniz ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim Mortis ve Sandy. Çok severim o iki. Oyuncu aranıyor. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Başlayınca ben başlatırım. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bayağı 5-10 dakika oldu. Bekliyoruz, hala bir şey yok. Bir çıkıp gireyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uğraştık yani. Bir 10-15 dakika daha bekledik, olmadı. O yüzden çıkıp girdim arkadaşlar. Yeniden bir tane karakter seçelim. Sutumuz. Arkadaşlar bu arada sizin de hangi karakter çıkması istiyorsa yorumlara da onu da yazın. Benim en çok arkadaşlar şey çıkmasını istiyorum. Sandy ya da Spike'ın çıkmasını istiyorum. Spike sesi yok. Eskiden sesi vardı. Eskiden bilenler var ama eskiden ben ta oynamıyordum. O yüzden çok bilmiyordum. Mortis'le oyuna girelim. Yine bekliyoruz. Ben zor bilmiyorum, olur mu? Arkadaşlar birkaç dakika oldu. Hala gelmedi. Galiba biz bugün yapamayacağız. O zaman yan hesabıma geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar galiba benim hesabımda olmuyor. Yan hesabıma geçeceğim. Arkadaşlar yan hesabıma geçtim. Yan hesabımda bazı şeyler olabilir. Yan hesabımda çok bir şey yok yani. Yan hesabımda bazı şeyler kaçırdım. Mega kutular geldi arkadaşlar. Onları da siz de alabilirsiniz. Bugün oyuna giremedik yani. Çok internetim çekmedi, o yüzden oyuna giremedim. Hadi ya. Bunu da bekleyeceğiz arkadaşlar maalesef. Hadi.
Hala gelmedi. Nasıl bir şey ya? Hala bu arada bir şey olmuyor. Çık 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 çık. Yok olmayacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu da videoyu sonlandıralım. Bugün 7 6 tane kutu, 6 mı 7 mi tane kutu açtık arkadaşlar. Yine güzel. Bunların daha fazla içeriğin gelmek istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 150'ye 11 abone kaldı. Ay, 12 mi 11 abone kaldı. Like atarsanız sevinirim. Herkese iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.